Tekrar merhaba. Aslan burçlarıyla devam ediyoruz. on altı Mayıs'taki tutulmanın aslan burçlarının hayatlarına önümüzdeki altı aylık süreçte getireceklerine bakacağız. Aslan burçları aile içi kavgalar, bir takım krizler yaşıyorlar ya da yaşamak üzereler. Bugüne kadar söyleyemedikleri, içlerinde tuttukları birçok duyguyu artık dillendirmek isteyecekler gibi görünüyor. Ee, bir mücadele ve direnç var hayatlarında. Kendilerini doğru anlatma çabası, e, aile alanında bir savaş, mücadele görünüyor. Çok ani birdenbire olacak e, bir takım taşınma kararları olabilir aslanların. Ani gelişmeler, ani haberler olabilir ve bazı yeni durumlara ayak uydurmakta zorlanabilirler aslan burçları. Aslında tutulmadan en fazla etki alan dört burçtan biri aslan zaten. Kahramanın yolculuğu gibi. Yani yolun sonu belli değil ee, ama <clears throat> işler de biraz yavaş ilerleyecek gibi görünüyor. İkiyüzlülüğe maruz kalmış hissedebilirler kendilerini ve güven eksikliği duygusu içerisinde olabilirler. Fakat ben aslanların da büyük bir dönüşüm enerjisi içerisinde olacaklarını düşünüyorum. Ve burada gösterecekleri mücadelenin aslında karmik bir mücadele olduğunu, çok kadersel değişimlere e, gebe bir dönemde olduklarını düşünüyorum. Hepsine şifa olsun diyorum. Gelelim Başak Burçlarına. Başak Burçlarına hangi kartlar gelmiş? Değnek Prensi. Evet. Şimdi Başakların da şöyle bir durumu var. Ee, bir takım iletişim kopuklukları var. Özellikle akraba, kardeş, işte kendilerine çok yakın hissettikleri arkadaşlıklarında işte bazı iftiralara maruz kalmış olabilirler. Bir takım dedikodular duymuş olabilirler. Haberler duymuş olabilirler.
Ve biraz canları sıkılmış olabilir. Birilerini hayatlarından çıkartacaklar. Onların da böyle bir sert e, münakaşalara gir- girme olasılıkları var. Hayatlarından birilerini çıkaracaklar ama Başaklar adına çok olumlu bir gelişme var. İçlerine dönecekler ve entelektüel bir olgunlaşma, büyüme sürecine girecekler. Pek çok Başak yeni eğitimlere başlayabilir. Daha fazla okuyabilir. Bilgiyle daha fazla haşır neşir olabilir. Yani o yaşamlarından çıkartacakları insanlar aslında Başaklara iyi gelecek. Ben onların bu süreçten olgunlaşarak ve çok daha bilgili, çok daha donanımlı çıkacaklarını öngörüyorum. Gelelim terazi burçlarına. Evet. Terazi burçlarının gündemlerinde üçlü ilişkiler var. Ee, üçlü ilişkilere kendileri de çekilmiş olabilirler ya da kendilerinin ilişkilerine üçüncü kişilerin müdahalesi olmuş olabilir. Ee, üçüncü kişilerden dolayı çok üzüntü çekmiş olabilirler. Bir takım darbeler, işte ihanetler, kandırılmalar, e, kaygı e, duyguları sonucu gönül ilişkilerinden bahsediyorum. İlişkilerden uzaklaşmış, e, sırtlarını dönmüş, ayrılmış olabilirler. E, sadece fiziksel olarak bir yerde bir ilişkinin içerisinden ayrılmaktan bahsetmiyorum. İnsan bazen zihninde bir ilişkiden ayrılmışken de o ilişkiyi hala devam ettirebiliyor biliyorsunuz. Onların da aslında karmaları biraz şifalanıyor bu dönemde. Çünkü bir, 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 bir takım sonlardan yeni başlangıçlar oluşacak onların da hayatlarında. Benim terazilere bu süreç için, için en büyük uyarım şu olacak. Para alanlarında e, bir takım sıkıntılar görünüyor. Borç alıp vermesinler, e, hiçbir şey imza atmasınlar. E, çünkü biraz sıkıntılı görünüyor. Bazı ilişkilerde kesinlikle duvar örecekler insanlara karşı. Belki hayatlarından dediğim gibi tamamen çıkartmak değilse de belli mesafeler koyacaklar ve uzaklaşacaklar. Ee, ben terazilerin de aslında bu süreç içerisinde bu yaşamlarında canlarını yakan her neyse o, özellikle aşk hayatlarından bahsediyorum. Oradan çıktıklarında kendi karmalarını şifalandıracaklarını ve onların da bambaşka bir bakış açısı kazanacaklarını düşünüyorum. Evet, tutulmanın en çok etkilediği burç akrep. Tutulma akrepte oldu. Şimdi ben Tarot kartlarının hiçbir zaman yanılmadığını zaten biliyorum, defalarca da söyledim ama buradaki iki kartı size göstermek istiyorum. Bir tanesi mahkeme kartı, öbürü kule kartı. Kule kartından daha önce bir videoda zaten bahsetmiştim. Bunların ikisi de Plüton sembolüdür. Plüton da Akrep Burcu'nun yönetici gezegeni. Ee, çok ilginç tabii çünkü bu tutulmadan en fazla akrepler etkileniyorlar ve onlar için bir devrin sonu aslında. Ee, vedalaşmalar, kapanışlar, boşanmalar olacak hayatlarında akreplerin. Plüto, ne demiştim Plüto için? Yıkar, yakar, kül eder ve bizi yeniden küllerimizden doğurur. Ee, bu her iki kartta, yani mahkeme de kule de e, bu dolunay etkisiyle, tutulma etkisiyle pek çok akrep, güneş ve yükselen, bunu her seferinde tekrar etmek istemiyorum. Belki sizi sıkıyorum, sıkıyorumdur diye ama lütfen sadece güneş burcumuzu değil yükselenimizi de düşünelim e, bu konuları e, incelerken. E, dolunay enerjisiyle bir şeyler böyle kafalarını tak etmiş olabilir akreplerin pek çoğunun. E, bağımlılık enerjilerinden çıkmaları gerekiyor. Zaten kendileri çıkamayınca Plüto gelip orada yapması gerekeni yapıyor ve onları oradan çıkartıyor. Ben onların önümüzdeki altı ay içerisinde dipten, kökten değişim yaşayacaklarını düşünüyorum. Evet, pek çok akrebin hayatı e, alt üst olabilir. Tırnak içinde söylüyorum bunu. Çünkü bu kule ve mahkeme böyle e, sembolikler. <coughs> Özür dilerim. Kadersel kartlardır. Zaten bir açılımda büyük arkanadan iki tane kart çıktığı zaman büyük arkana kartları, yani tarot destesinin ilk yirmi ikisi kadersel olayları işaret eder. Devrim kartıdır kule aynı zamanda. Ee, kesinlikle bir alt üst olmadan, bir bitişten, bir sonlanmadan, değişim dönüşümle geleni kabul ederek bambaşka insanlar olacaklarını düşünüyorum akreplerin. Burada şunu da söylemem gerekiyor. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Ülkemizin burcu da akrep, güneş burcu ee, ve bu tutulma da e, ülkemizi çok ciddi etkileyen bir tutulma. Ben bu kartları Türkiye açısından yorumladığımda da e, aslında pek çok alanda bir e, belki hani çok dibe vurmuş hissediyoruz kendimizi. Özellikle ekonomik e, anlamda e, hepimiz çok etkileniyoruz çünkü olan bitenden. E, bazı konularda Yepyeni bir enerjiye e, ulaşacağımızı düşünüyorum. Zaten bir önceki videoda bunu da söylemiştim. Bu tutulma serisinin tepe noktası ve artık e, ayyuka çıktığı, yani bütün etkilerinin gözlemlenebilir hale geleceği tarihler sekiz Ekim iki bin yirmi iki ile yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki. E, tam da işte yirmi beş Ekim Cumhuriyetimizi kutlamamıza e, birkaç gün kala oradaki tutulmanın ben ülkemiz açısından da kadersel bir e, yeniden doğuşu e, sembolize ettiğini düşünüyorum. Zaten bu topraklar küllerinden doğma temasının e, belki de dünyada eşsiz e, örneğinin görüldüğü topraklar. Çünkü e, bizim gerçekten e, Cumhuriyet devrimimiz e, dünyada eşi benzeri olmayan bir devrim. Orada da işte çok e, nefis bir Plüto etkisi var. O yüzden e, ne kadar büyük zorluklar içerisinde kurulduğunu düşünürsek Cumhuriyetimizin, e, bütün bu krizlerden, bütün bu olumsuzluklardan da e, ben yepyeni enerjilerle tertemiz, hepimizin canlanarak, dirilerek, belki e, önemli saydığımız değerlerin birçoğunu yeniden hatırlayarak, birbirimize daha çok kenetlenerek, daha çok çalışarak, daha çok üreterek, e, yepyeni bir e, tema alt, etkisi altında e, devam edeceğimizi düşünüyorum Ekim'den itibaren. E, çünkü galiba hepimizin artık birazcık daha e, kişisel e, menfaatlerimizi gözetirken e, ülke menfaatlerini de göz önünde bulundurarak hareket etmemiz gerekiyor. İşte paramızı dikkatli harcamaktan bahsederken sadece kendi kişisel hayatlarımızdan bahsetmiyorum. Ben öğrencilerime de hep bunu söylerim. E, harcadığınız, çöpe attığınız, e, ziyan ettiğiniz her şey aslında ülkenin kaynakları. Belki bu konularda da daha fazla bilinçlenmiş bir toplum olacağımızı düşünüyorum. Hepimize şifa olsun diyorum. Kalan dört burcun kartlarını çekip e, açılımlarını yaptıktan sonra tekrar üçüncü videoyu çekeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.